Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat Seçim İrtibat Bürosu'nda vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor. Önceki dönem Şanlıurfa Milletvekili Seydi Eyüpoğlu, AK Parti Haliliye İlçe Başkanı Mustafa Bağmancı, Şanlıurfa Ziraat Odası Başkanı Ahmet Eyüpoğlu, Siverek Ziraat Odası Başkanı Ahmet Ersin Bucak, teşkilat üyeleri ve Başkan Canpolat'ın seçim bürosunu ziyaret etti. Vatandaşlarla görüşen Başkan Canpolat sorun ve talepleri aldı.
Geçmişte olduğu gibi bugün de yarın da İnşallah hep beraberiz, biriz, bir olmak zorundayız. AK Parti bayrağı altında Haliliyeli hemşerilerimize hep beraber hizmet etmenin gayreti içerisindeyiz. Sizlere ne kadar hizmet etsek azdır. Sayın Cumhurbaşkanımız ne demişti? Ankara sizin ayağınıza gelecek. Ankara'dan hizmetler size yağacak. Ben Urfa'yı çok seviyorum. Eminim ki, inanıyorum ki, görüyorum ki Urfa'da beni çok seviyor demişti Sayın Cumhurbaşkanı. Allah'a şükürler olsun. Her sandıkta, her seçimde hep beraber el ele Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'nin bayrağını en yüksekte tuttuk. Önümüzde bir seçim daha geliyor. Yine vatandaşın önüne bir sandık iniyor. Çok güzel bir laf var. Diyor ki tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmazmış. Allah'a hamdolsun hem hükümetimizin hem belediyelerimizin, başta büyükşehir olmak üzere tüm ilçeler ve Haliliye'nin her noktada, her mahallede yüzü de var, izi de var. İnşallah sandıkta bunlar ak olarak çıkacak.
Mehmet Canpolat'ı Allah şahit seviyorum. Niye seviyorum? Canpolat ilçe başkanlığından şimdiye kadar siyasete, hizmete hevesli olduğu için seviyorum. Değerli hemşerilerim, Mehmet Canpolat tecrübesini aldı. Hizmetler nasıl yapılacağını çok çok iyi öğrendi. Altı ay evvel de bir seçim geçirdik. Yani Urfa'nın bütün ilçelerini hemen hemen dolaştık. Haliliye'de tek bir şikayet almadık. Bu çok önemli.
Biz Siverek'ten Sayın Canpolat'a destek vermek amacıyla bugün buradayız. Çünkü Sayın Canpolat'a her şeyiyle kefiliz. Sayın Canpolat'a başarılar diliyorum.